Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir ölümsüz takım videosuyla karşınızdayım. Bu videomda sizlere Demytha, arayıcı ve Yüksek Khatun ile yapılan ölümsüz clan boss takımını sizlere göstereceğim. Nasıl yapıldığını anlatacağım. Takımın sistemini, ustalık, kalıntı vesaire her tüm detaylara değineceğiz. Öncelikle takımımızın sistemi, şu an ultra kabustayız. Bu takım hem kabusta hem de ultra kabusta full auto olarak çalışabiliyor. Sadece yeşil renkte çalışmıyor. Mor renkte, kırmızıda ve mavide sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şimdi takımın sistemine gelecek olursak Yüksek Khatun'un aurasından yararlanıyoruz burada. Sadece tek özelliği o. Demytha'nın blokları 3 turluk bloğu her tur devreye giriyor. Yani boss'un bir vuruşuna karşılık Demytha 3 kez vuruyor boss'a. Ve arayıcımızın dönüş metre desteği ve ekstra turları sayesinde her turda dönüş metre basıyor. Ve mezar nöbetçimizin görevi ise, mezar büyücümüzün görevi ise burada sersemletmeleri engelliyor arkadaşlar. Yani takımımızın sistemini koruyor. Yeşil boss'ta çalışmama nedeni mezar nöbetçisi, pardon hep mezar nöbetçisi diyorum. Mezar büyücüsü bir turluk dezavantaj bloklama veriyor. Yani iki turluk bir dezavantaj bloklama veren bir kahraman olsa, 3 turda bir iki turluk dezavantaj bloklama veren kahraman olsa. Mesela ne var oyunda? En basiti şey var, Brogni var ve ondan sonra bir tane daha vardı efsanevilerden. Var birkaç tane var 3 turluk, 3 turda bir 2 turluk blok veren. Yani o tarz blokçu ile de sersemletmeleri engelleyebilirsiniz. O zaman yeşil renkte de çalışır. Mezar nöbetçisiyle maalesef yeşil renkte çalışmıyor ama mezar büyücüsüyle tüm renklerde çalışıyor. Arkadaşlar şu an bu takımımız ultra kabusa 58-59 milyon hasar vurdu ama hesabın içerisinde kahramanlarda çok eksik var. Bu eksiklikleri tamamlandığında inanıyorum ki bu takım ultra kabusa bir anahtar çok rahat bir şekilde açacaktır. Zaten kabusa her şekilde atar arkadaşlar. 59 milyon bence oldukça başarılı, yani eksiklikler olmasına rağmen. Şimdi kabusa vurmayacağız. Renk yeşil olduğu için maalesef çalışmayacak ama hiç problem değil. Arkadaşımız direkt burada kaydettiğim takım ile hem kabusa hem de ultra kabusa direkt oto olarak başlayacak arkadaşlar. Yeşiller de çalışmayacak. Burada oyun talimatı ayarlarından hızlı bir şekilde bahsedeyim. Sonra detaylara geçelim. Şimdi Yüksek Khatun günlük girişlerle gelen bir kahraman, kesinlikle yem etmeyin diyordum her seferinde. Burada bir dönüş metre desteği var. Buna ihtiyacımız yok. Aslında bunu kapattım. İhtiyacımız yoktu. Sadece aurası var bu kahramanın. Onun için işimize yarıyor. Ve hızı 255, diğer detaylara diğer tarafta değiniriz. Bu ön talimat ayarları ile full auto olarak kabusta ve ultra kabusta çalışacaktır. Demytha öncelikli olarak A1 ve sonrasında A2 özelliği. A2'nin özelliği iyileşmesi falan değil. Zaten takımımız hasar almıyor. Buradaki almış olduğumuz hız arttırma avantajlarını Değil mi? Hız arttırma avantajlarını arttırıyor arkadaşlar. Müttefiklerine burada bir hız veriyor. Yüksek Khatun A2 becerisinden de yararlanıyoruz tabii ki. O hız arttırma avantajlarını arttırıyor takımımızın üzerinde. Ve arayıcımızın herhangi bir ön talimat ayarı yok. Full auto'da yapay zekası doğru çalışırken Draco kitabı da eksik aslında bunun. Buna da değineceğiz bu konuya. Bu şekilde ben zehirini önce versin dedim. Zaten kitaplı değil. Mezar büyücüsü de 3. becerisini kapattım. Çünkü 3. becerisi dezavantajları kaldırıyor. Aslında burada denk gelir mi bilmiyorum ama denemek lazım. Yeşil boss'ta eğer ilk önce bu başlıyorsa çalıştırabilir. Ama denemek lazım. Bilmiyorum, hiç aklıma gelmedi. Şimdi kapatmıştım ben. Bir denesin arkadaşımız ama bu büyük bir ihtimalle denk gelmeyecektir. Demytha önce vuracaktır diye düşünüyorum. Ama bir denesin. Şimdi ön talimat ayarlarımız bu şekilde. Takımımız kabusta ve ultra kabusta çalışabilir. Çalışacak. Acımasızda da denesin. Belki acımasızda da çalışacaktır. Şimdi arkadaşlar takımımızı nasıl yaptık ve sizler de bu takımı yaparken neye dikkat etmeniz gerekiyor onlara değinelim. Demytha en hızlı kahramanımız olacak. Görmüş olduğunuz gibi 6 tane hız kalıntısı kuşandım ve yükseltilmemiş kalıntılar var. Bunları 16'ya atabilir ancak bu şekilde hız verme ihtimali olmayan kalıntıları 16'ya atsın. Problem yok ama hız verme ihtimali olan kalıntılar var ise bunların hepsi 16'ya atılabilir. Altta hıza verme olasılığı olan kalıntılar oluyor bildiğiniz gibi. Şöyle altta hızı olmayan kalıntı çıkarsa onlara atmasın ama bu Demytha'nın hepsini yükseltebilir. Ve Demytha'mız full kitaplı olacak arkadaşlar. Özellikle ikinci ve üçüncü becerisi full kitaplı olacak. Ve kahramanımızın ustalığını da göstereyim sizlere. Ustalığını ben açmıştım, yarı bıraktım. Evet. Burada böyle savunmadan açmamızın bir faydası olmayacak bu takımda. Ne için olmayacak? Çünkü şu karşı saldırılardan hiçbir şekilde yararlanmayacağız. Savunmadan değil de destekten açmamızın da bir faydası olmayacak Clan Boss ama diğer zindan bölümlerindeki iyileştirmeler vesaire için şöyle destekten açabiliriz burayı. <clears throat> Evet, açalım. Şimdi bu ustalığı açarken dikkat etmeniz gereken konular var zaten. Bunu her türlü Clan Boss takımlarında söylüyorum sizlere. Arkadaşlar ustalıklarımızı açarken kesinlikle dönüş metre desteği veren ustalıklar bu, şu arkadaş, şu tur sayımızı bozabilir. Şu çelik ilmi de bazı Clan Boss takımlarında etki edebiliyor ve bu ustalıklar Clan Boss takımlarını bozabiliyor arkadaşlar. Bunları aşmayacağız. Dikkat edin. Hatta bazı takımlarda şu bile etkileyebiliyor yani. Evet, buradan bu şekilde açtık. Tamam. Şuradan da buna verelim.
Ve son olarak da şuna verebiliriz. Demytha'mızın ustalığı da bu şekilde ve toplam istatistiğine gelecek olur isek kalıntıların hepsini 16'ya atabilir. Bu da hasarını etkileyecektir. 275 hızında. Atak kasmakta yarar var. Göğüslüğünü atak, eldivenini hız, eldivenini kritik oran, kritik demeç takmakta yarar var. Hızları yakalayamıyorsanız eğer benim gibi bu şekilde de defans ağırlıklı olmuş yapabilirsiniz ama kritik oran fena değil. Kritik demeç fena değil. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir sonraki hızlı kahramanımız Yüksek Khatun. Yüksek Khatun'da 6 tane hız seti var. Ve yükseltilmemiş kalıntılar var. Tabii ki bunları yükseltebilir arkadaşlar. Bunlardan yana sıkıntı yok. Ben gümüşleri fazla kullanmamak için belki turnuvada, etkinlikte bunları yükseltebilir. Bunları 16'ya atabilir. Şöyle hız verme olasılığı var mı? Yok. Altta hız vermiş. Şuna bakalım, hız verme var mı? Yok, hız vermiş. Tamam. Elimden geldiği kadarıyla bu takipçi hesaplarına takım yaparken de altta hız verme olasılığı olan kalıntıları kullanmak istemiyorum. Evet, ama bazen zorlandığım şeylerde, hesaplarda, kalıntının az olduğu hesaplarda maalesef olabiliyor ama dikkat edin diye de her zaman da uyarıyorum. Hızı 255, kritik oran, kritik demeç fena değil, kritik oran fena değil, kritik demeç kötü. Ama dursun şimdilik. Bunları tabii ki ilerleyen zamanlarda daha iyi kalıntılar ile bu hızı bozmadan düzeltebilir, yükseltebilir. Şimdi ben takım yaptım diye de bu şekilde kullanmasının bir anlamı yok. Kendisi daha iyi kalıntı bulur, daha iyi kalıntı çıkarır, kuşanır. Ustalık açık değil. Bunun ustalığını da yine saldırıdan açabilir. Dolu HP hasarı ile şöyle alta inebilir ve buradan da şuradan yine açsın. Ama dikkat etsin, hatta isabetten de açabilir bunu veya şöyle de açabilir HP ağırlıklı. Ama şunu açmasın çünkü hız kalıntısı var, bozar. Şöyle iner, şuna gelir, şuna gelir veya şuradan şöyle yapabilir. Savunmadan Demytha'yı açmış olduğumuz gibi de açabilir yani. Bunun için önemli olan saldırıdaki kritik orandaki ustalığı. Bir sonraki hızlı kahramanımız Arayıcı. Bu takımın iyi yanı sadece iki tane hızlı kahraman var. Diğerlerinin hepsinin hızı düşük arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arayıcıya karma setler kuşanmışım ve yükseltilmeyen kalıntılarına bakalım. 16'ya atmak riskli, altta hız verme olasılığı var. Bence 15'te bıraksın veya hiç yükseltmesin. HP bir hasar artışı almayacak zaten buradan. Evet. Hızı 180. Atak kastı. Kritik oranı güzel. Kritik demeci güzel. Bunlar güzel etki edecektir ve diğerlerinin önemi yok zaten. Hızı önemli olan 180 hızında. Şunu yükseltebilir mi?
Bunu da yükseltmesin. 16'da şey çıkabilir, hız çıkabilir arkadaşlar. Bunu da yükseltmesin. Evet, aracımız ve yüksek hatunumuz full kitaplı demiştik. A2'si kitaplı olacak. Bunun da onun da ve görmüş olduğunuz gibi kitaplı ve ustalığa geçelim. Ustalıkta bu şekilde açmış arkadaşımız, hiç bozmadım. Kendisi düzeltmek isterse dolu HP'den açarak sadece şunu şuradan açar. İleride düzeltebilir. Saldırıdan şöyle açmış olabilir. Şu son iki ustalığa da verebilir ama Clan Boss'ta bir artı olmayacak orada. Çünkü dezavantaj bloklama ile sersemletme yemeyeceğiz. Kalkan blokları ile de hasar yemediğimiz için ustalıklardan gelecek olan kar saldırılardan bu takımda hiçbir şekilde yararlanamayacağız. Evet, bir sonraki kahramanımız ise arkadaşlar dezavantaj bloklama veren kahramanımız. Dezavantaj bloklama veren kahraman söylemiş olduğum gibi elinde şu an tek şey vardı. Mezar büyücüsü ve onu kullanmak durumunda kaldım. Sersemletmeleri engellememiz gerekiyor. Çünkü bir kere sersemletmeleri engellemez isek lider koymuş olduğumuz yüksek Khatun mor renkte zaten sersemletme yiyecek. Takım zaten direkt çalışmayacaktı. O yüzden 3 turda bir, en azından 3 turda bir sersemletme, dezavantaj bloklama veren bir kahraman olması gerekiyor. Mezar büyücüsü bir tane veriyor dezavantaj bloklamayı ama sersemletme için yeterli oluyor. Hız azaltma dezavantajını engelleyemiyor. 2 tane veren 3 turluk dezavantaj bloklamacıları birazdan gösteririm sizlere. Onlardan var ise takımınıza aynı şekilde aynı hız oranlarıyla koyabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yine karma setler kuşandım. Karma setler kuşandım. Yükseltilmemiş kalıntılarına bakalım mı? Şuradan hız verme olasılığı var. Bunu 16'ya atmasın şimdilik. Hani bunu 16'ya ileride atmak isterse alttan hız verirse üstteki kalıntılar ile almış olduğu hızı tekrar düşmesi gerekiyor ve toplamda şu hıza getirmesi gerekiyor. 169. Dezavantaj bloklamacımızın hızı 169. Şimdi yüksek şey mezar büyücüsü atak üzerinden hasar vurduğu için Clan Boss'ta HP defansa ihtiyacımız yok. Hasar yemeyeceğiz ve atak kastım. Kritik oran kritik damage kastım ve isabete dirence ihtiyacı yok. Bir tek yüksek Khatun'u aslında kritik oran kritik damage kasamadım. Bir de Dimitri arkadaşlar. Bunu da ileride kendisi yüksek hızlarda olduğu için bunu da ileride kendisi benim gibi şu şekilde güzel kritik oran kritik damage'ler ile kuşanır ise o da hasarını etkileyecektir. Ustalığı açık değil arkadaşımız bu şekilde açmış. Değişik bir ustalık. Hatta bunu şöyle sıfırlayalım mı? Neyse sıfırlamayalım. Kendisi sıfırlasın. Gümüş harcamayalım. Zaten ustalık kastında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde açabilir. Buranın bir anlamı olmayacak. İyileştirme yapıyor bu kahraman. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde buradan açar. Şuradan 2 açar şunları gibi.
Bu şekilde açabilir veya savunmadan HP defans üzerinden de açabilir. Bu da Clan Boss'ta etki etmeyecek. Gerçi bu da etki etmiyor, o da etki etmiyor. Ama zindanlar için şu biraz daha iyi olabilir. İyileştirmeleri, A3'ündeki iyileştirmelerinden yararlanmış olur yani. Evet, mezar büyücümüz de full kitaplı gösterdik zaten. Ve son kahramanımız hasarcı. Elinizde ne var ise peri bile olabilir. Fine olabilir. Ve bende Draco vardı. Draco olabilir. Takipçi hesabındayız bu arada. Draco varmış hesapta ve kullandım. Arkadaşlar Draco'muz zehir vermekte yeterli oluyor ama birçok zehirci ve örnek veriyorum Fine, örnek veriyorum Peri, bu tarz takımlarda zehir vermekte yeterli olmuyor. Yani zehirleri dolduramıyor. Bunun için ekstra zehir setlerini kuşanabilirsiniz. Çünkü bu takımda bir tane hasarcı var. İkinci bir hasarcı yok. Tek hasarcı ile olabildiğince yüksek hasar vurabilmeniz için ekstra zehir setleri kuşanabilirsiniz. Ama Draco yeterli olduğu için zehir vermekte zehir setleri kuşanmanızı tavsiye etmem kesinlikle, çünkü hasarınızı düşürürsünüz. Draco kendisi %5'lik zehir veriyor. Zehir setleri ise %2.5'lik zehir veriyor. Bu da hasar kaybı demek. Çünkü Draco zaten dolduruyor her turda. Arkadaşlar isabet kalıntıları ile kuşandım. Yükseltilmemiş kalıntısını atabilir. İsabet yükselir. Daha rahat eder. Botunu yüzdeli atak taktım. Hızı zaten düşük olduğu için. Bunu 16'ya atabilir ama altta hız verme olasılığı var ama yine Oryx'e girsin ve 16'ya atsın derim. Draco'nun hasarı güzel vuruyor. 250 bin hasarlara falan çıkıyor. Bu da etkileyecektir ama umarım atak çıkmaz. Hız çıkmaz. Hız çıkar ise ya hızını 5 düşecek ya da bu botu değiştirecek. Bir şekilde ayarlar yani. <clears throat> Evet, toplam istatistiğimize baktığımızda yükseltilmemiş kalıntılar da göz önünde bulundurarak hızı 146 olacak. Kritik oranı çok güzel, kritik demeci çok güzel, isabeti çok güzel oldu. Ve kahramanımız maalesef kitaplı değil. Aslında hasarımızı tek K'ye engelleyen tek şey de şu kahramanın şu becerisinin kitaplı olmayışı. Bonus hasarları kaçırıyoruz ve kasmış olduğumuz kritik oran, kritik demeçlerden güzel hasarlar alamıyoruz. Çünkü 5 turda 1 veriyor bunu. Ve bunu 3 tura düşürdüğünde şahane bir hasar çıkartacak. Ustalık eksikliklerini açtığında 1K atabilir ki büyük bir ihtimalle atacaktır yani. Kutsamalar da zaten görmüşsünüzdür. Efsanevilerde kükürt taşı açarken epiklerde bir zulüm ve bonus hasar veren, küçük bonus hasar veren ustalık şeyleri açıyorum. Mesela bunda şu hayalet döküm şeysi. Bunda zulüm açtım. Nadir kullanmış olsaydım onda da şunu açardım. Küçük bonus hasarı bu şekilde.
Evet, Draco'muzda kalmıştık. Kitaplasın yani kesinlikle. Draco'ya değer yani o kitaba. Şimdi ustalık da önemli Draco'da açıkçası. Evet, ben açmadım, arkadaşımız açmış. Ben açmış olsaydım bu ustalığı böyle kesinlikle açmazdım. Kendisi düzeltmek isterse düzeltsin, ben göstereyim. Dolu HP'yi kesinlikle açsın. Bura tamam, burada sıkıntı yok. Savunmada açmasına gerek yok. Dediğim gibi bu takımda isabet tamam, böyle açmış, böyle açmış. Bir hız kalıntısı kuşanmadığımız için bunu açmayabilir. Açabilir de, problem yok. Açsın. Tamam, 1, 2, 3, 4. Burada şunu açmasında takım zarar ediyor açıkçası. Çünkü 4 tane zehir veriyor boss'un üzerine. İkinci sıra gelişinde daha o zehirler bitmiyor ve zehiri tekrar veriyor. İyileşme, defans altma, zayıflatma veriyor. İkinci zehir verişinde oradaki ihtimallerden tutan zehirler birer ikişer tane kalıyor. Draco'yu kullanan arkadaşlar çok iyi bilir. Özellikle arayıcılı takımlarda. Yani zehirleri eksik kaçırırsınız bu ustalık yüzünden. Ama bu ustalık olmazsa 3 tane zehiri verirsiniz. O zehir bitmeden tekrar zehir daha. Yani tüm zehirleri dolu dolu verebilirsiniz. Bunu kitaplamadan yapmasın ama kitapladığında bu ustalığı bir kapatsın, denesin. Ben de Draco kullanan birisiyim ve bu ustalık sıkıntılı yani. Tamam, şunda sıkıntı yok zaten, bir faydası da yok ama şu ustalık Clan Boss'ta zararlı. Ne yapacak? Şöyle gelecek, isabet ağırlıklı şuna verecek. Buna verecek, bitirecek. Tamam, bu da olabilir veya şuradan bir tane daha açabilir yani. Ama kitaplamadan bu işlemi yapmasın. Önce kitaplaması gerekiyor Draco'nun. Evet arkadaşlar, takımımız bu şekilde. Bu takım full auto olarak çalışıyor. Hem kabusta hem de ultra kabusta. Evet, göstereceğimiz başka bir şey yok. Hasarı gördük. Ön talimat ayarlarını gördük ve son olarak da mezar büyücüsünün yerine alternatif kahramanlar neler? Gösterelim. Birkaç tane. Efsaneviler var genelde yani. Ha, Tatura var. Değil mi? 3 turda 2 tane dezavantaj. Tüm müttefiklere 2 turluk dezavantaj bloklama kitaplanması gerekiyor. 3 turda bir. Ve Brogni demiştik mesela cücelerden. Tabii ki Brogni'nin Clan Boss'ta artılar var. Bunun artısı yok. Mesela Brogni'nin bir hasar yansıtması var. Bu da Clan Boss için iyi olacaktır. Şu becerisi. Çünkü bu iki kahraman da hesabımda var biliyorum. Evet, hasar yansıtma pasifinde. Başka ne var mesela? Evet, başka aklıma gelmiyor ama 3 turda bir dezavantaj bloklama var ya, vardır yani, bakmanız lazım. Bulursunuz. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bunu takipçi hesabında yaptım ve videosunu hazırlayayım dedim. Arkadaşımıza da rehber olur. Ve son olarak da şöyle hesaba hızlı bir şekilde göz atalım. Kasması gereken kahramanlara değinelim. Evet, hesabımız oldukça güzel.
Evet, kasmış, güzel. Kuyu koyu 60 60 güzel. Onu tamamlasın. Şimdi arena hasarcısı, alan hasarcısı yok. Tamam. Gembo'yu kasmış zaten. Kasmaya devam etsin. Evet. Yani bu şu an Clan Boss için sıkıntılar bitti ama yani Hydra için kasabilir Uyugo'yu. Payne'yi kasmasın. Şu an dursun mahzende, ihtiyaç olmayacaktır. Drakol çıkartmış zaten. Şu efsanevisinden Artak'ı kassın derim hem Hydra hem de Örümcek 25'leri için. Ve arkadaşlar kurbağayı kasabilir mi? Gruplar için kullanılabilir buradaki tüm epikler ama yani kasmadan da 50 seviyede de gruplarda kullanılabilir yani. Şöyle acilen kasılması gereken, yani bu burada çok acil, hani şunu kasın dediğim program olabilir. Bir kahraman yok böyle aa şunu kesinlikle kassın diyeceğim ama bunları gösterdiklerimi kassın ve sonrasında işe yarar epiklerden, efsanevilerden kassın yani. Mesela hasarcı olarak Yanika güzel bir hasarcı. Hatta Gembo'dan bile duruma göre güzeldir yani. Ve sonra Ryzen kasılabilir, efsanevi bir kahraman grup savaşlarında vesaire iş görür. Ben Ryzen'i çok fazla kullanmıyorum ama yine de kasmıştım zamanında, duruyor hala hesapta, kassın yani. Bu şekilde arkadaşlar, göze batan bir şey yok hesabında. Hesap güzel, kahramanları güzel. Güzel clan boss takımı çıkarttık ve arena içinde güzel kahramanları var. Ve kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım güzel ve yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.